Sizden sakladıkları şey budur. Tezahürünüz, gerçekleşmesini umut etmediğinizde veya gerçekleşmesini beklemediğinizde önünüzde belirir. Neville Goddard, arzularınızın size gelmesini beklememenizi, aktif olarak hayal etmenizi ve onların zaten sizin olduğuna inanmanızı söylemişti. Yine de bazılarınız arzularını tezahür ettirmek için dışarıdan bir şeylerin olmasını bekliyor. Bunu sizin de yaptığınızdan çok eminim. Ama artık endişelenmeyin. Çünkü bugün insanların zaman zaman unuttuğu yaratımın sırrını öğreneceksiniz. İnsanlar umut etmenin ve beklemenin tezahür ettirmenin bir parçası olmadığını unuturlar, yine de bunu sayısız kez yaparlar. Dediğim gibi eminim siz de bunu yapıyorsunuz ve düşüncelerinizi gözlemleyerek bunu kontrol edebilirsiniz. Düşünceleriniz kendi kendine konuşmadır, olumlamalardır. İnsanlar genellikle olumlamaların hayal etmenin bir parçası olmadığını düşünürler. Ancak konu tezahür ettirme olduğunda çok güçlü bir araçtırlar. Ben şahsen içsel olarak düşündüğünüz, hissettiğiniz ya da görselleştirdiğiniz her şeyin hayal gücünüzün bir parçası olduğuna inanıyorum. Bu sizin bir şeyi ya da başka bir şeyi hayal etmenizdir. Bir şeyi yapamayacağınızı veya bir şeye sahip olamayacağınızı düşünseniz bile aynı zamanda hayal ediyorsunuzdur ve tekrar tekrar hayal ettiğiniz her şey gerçekliğiniz haline gelir. Sizin için gerçek olur. Bir şey hayal edersiniz ve bunu her gün zihninizde tekrarlarsınız. Bu, zihniyetinizde bir değişiklik yaratır ve değişen zihniyet, arzunuzu gerçekliğinizde tezahür ettiren belirli eylemlerde bulunmanızı sağlar. Hayal etmeyi asla bırakmazsınız. Yine de insanların tezahür ettirmeye ara verdiklerini ve şimdi tekrar başladıklarını söylediklerini gördüm. Aslında tezahür ettirmeye ara vermek diye bir şey yoktur. Ara verdiğiniz süre boyunca bile bir şeyler hayal edersiniz. Zihninizin mevcut kalıplarına kendinizi kaptırırsınız. Bu süre zarfında bile hayal edersiniz. Kendi kendinize konuşursunuz. Bir şeyi onaylarsınız. Bir şey hayal edersiniz ve bu gerçekleşmeye devam eder ve siz de tezahür ettirmeye devam edersiniz. Tezahür ettirmek bir yaşam tarzıdır. Düşüncelerinizi ya bilinçli olarak seçersiniz ya da eski programlamanız nedeniyle otomatik pilotta gerçekleşmelerine izin verirsiniz. Her gün herkes kendi kendine konuşur. Herkesin kendi kendine konuşma alışkanlığı vardır. Sabahtan akşama kadar bunu yaparlar. İnsanlar günlerini kendi kendilerine konuşarak planlarlar. Biriyle tanışmadan önce kafalarında ne giyecekleri, nereye gidecekleri, onunla ne konuşacakları ve benzeri konular hakkında konuşurlar. Bu oluyor. Bunu ancak meditasyon yaparak ve düşüncesizlik haline geçerek durdurabilirsiniz. Ancak bu, bugünün konusu değil. Bugünün konusu bu, kendi kendine konuşmayı size olumlu sonuçlar verecek şekilde yürütmekle ilgili.
Bu kendi kendine konuşmalar, olumlamalardır. Zihninizde bir şeyin doğru olduğunu iddia edersiniz ve bu nedenle onayladığınız şey için çok önemlidir. Olumlamak hayal etmektir ve Neville Goddard'a göre hayal gücü gerçekliği yaratır. Şimdi sahip olmak istediğiniz bazı arzularınız olabilir. Zihninizde bir şey ya da bir kişi vardır. Bu sizin nesnenizdir ve amacınız ona sahip olmaktır. Şimdi, buna sahip olmak için Neville sizden arzunuza sahip olduğunuz bir sahneyi hayal etmenizi istedi. Neville sizden buna sahip olma durumunu düşünmenizi istedi. Ancak yine de insanlar bunu gelecekte sahip olacakları bir şey olarak hayal ederler. Gelecek ay, gelecek yıl ya da birkaç gün sonra arzularına kavuşacaklarını onaylarlar. Her zaman gelecekte buna sahip olacaklarını hayal eder ve onaylarlar. Her zaman bunun gerçekleşmesini beklerler. Tezahür ettirme şu anda gerçek olduğunu hayal etmekle ilgiliyken, tezahür ettirme şu anda ona sahip olmayı hayal etmekle ilgiliyken yine de böyle yaparlar. İnsanlar ya gelecekte sahip olacaklarını hayal ederler ya da ne zaman zayıflayacağım, ne zaman kilo vereceğim, ancak o zaman ünlü olacağım ya da ancak o zaman bir partnerim olacak gibi koşullar koyarlar. Bu koşullar ve bunların gerçekleşmesini beklemek, arzuyu tezahür ettirmek söz konusu olduğunda en büyük barikatlardır. Bu nedenle tezahür ettirmenin sadece şu anda, tam da şu anda sahip olmayı hayal etmekle ilgili olduğunu hepinizin anlamasını sağlamanın çok önemli olduğunu hissediyorum. Hiçbir koşul koymanıza ve beklemenize gerek yoktur. Bir şeyi tezahür ettirmek, ona içsel olarak sahip olmakla ilgilidir. Dışarıdan herhangi bir şeyi değiştirmekle ilgili değildir. Bu içsel bir deneyimdir. %100 sizin kontrolünüzde olan bir deneyimdir. Tezahürün güzelliği de budur. Tüm kendi kendinize konuşmalarınız ve tüm hayalleriniz potansiyeldir. Bunlar sadece gelecekte gerçekleşebilecek bir olasılıktır. Neville'in dediği gibi, siz düşündüğünüz sürece her durum sadece bir olasılık olarak zaten oradadır. Ancak ondan yola çıkarak düşündüğünüzde son derece gerçektir. Ondan düşünmek ya da zaten ona sahip olduğunuz bir öz konuşmaya sahip olmak, bir şeyi nasıl tezahür ettirdiğinizdir. Sadece gözlerinizi kapatın ve sonsuz yollar olduğunu hayal edin. Ayakta duruyorsunuz ve soldan sağa, hatta arkanızda bile yollar ve patikalar var. Bunlar sonsuzdur. Her yol sadece bir olasılıktır. Ama her yolun sonunda siz Tanrı ile birleşiyorsunuz. Hangi yoldan giderseniz gidin, bu gerçekleşecektir. Ama önemli olan hayatınızı nasıl yaşadığınız ve yolculuğunuzda hangi yolu seçtiğinizdir. Her yolun farklı bir yolculuğu vardır. Bir yol sizi ünlü bir karakterin yaşamına götürecektir. Bir diğeri sizi bir yazarın hayatına götürecektir.
Ve yine bir diğeri sizi zengin bir iş adamının hayatına götürecektir. Birinde beş parasız kalacaksınız. Bir diğerinde ise sıradan bir 9'dan 5'e çalışan olacaksınız. Bir tanesinde şarkıcı olursunuz ama şarkılarınız viral olmaz. Bunlar gibi sonsuz yol, sonsuz patika ve sonsuz olasılık vardır. Sonsuz olasılıklar arasından bir yol seçmeniz gerekir. İstediğiniz her şey var. Sadece hangisine sahip olmak istediğinizi seçmeniz gerekiyor. Bir yolculuk seçiyorsunuz. Bu dünyada oynamak istediğiniz bir karakter seçiyorsunuz. Bu yolu nasıl seçeceğinizi merak ediyor olabilirsiniz. Çok basit. Bu yolda yürümek zorundasınız. Bu yolda oynamak istediğiniz karakterin zaten var olduğu halini hayal ederek yürürsünüz. Sözleriniz ve kendi kendinize konuşmanız, olmasını istediğiniz şeyin zaten olduğu yerden gelmelidir. Eğer bunu düşünüyorsanız ya da gelecekte böyle biri olmayı düşünüyorsanız, o zaman siz o karakter değilsiniz demektir. O karaktere sadece bir olasılık olarak bakıyorsunuzdur. Bu karakter tezahür etmeyecektir çünkü siz hala o yolu seçmiyorsunuzdur. Şunu anlamalısınız ki, her durum siz onu düşündüğünüz sürece yalnızca bir olasılık olarak zaten oradadır. Ama ondan yola çıkarak düşündüğünüzde son derece güçlü bir şekilde gerçek olur. Ona sahip olarak düşünmeye başlayan kişi, yaratılışın sırrını ve tezahürün sırrını bilecektir. Bu nedenle gelecekte bir şeye sahip olmayı asla düşünmemek önemlidir. Asla belli bir tarihte gerçekleşmesini beklemeyi düşünmeyin. Ya da belirli bir zamanda, çünkü onu hayal ettiğiniz anda zaten ona sahip olursunuz. Çünkü yalnızca şimdiki an vardır. Eğer şu anda ona sahip olduğunuzu hayal ederseniz, o zaman şu anda ona sahipsiniz demektir. Kimse sizden dışsal bir şey hakkında endişelenmenizi istemedi. Bunu gerçekleştirmek için herhangi bir kristale, taşa ya da başka bir cihaza ihtiyacınız yok. Sadece bu olasılığın farkına vararak ona ışık tutmanız gerekiyor. Bunu bir itiraf olarak kabul ediyorum. Gerçek şu ki, hayatta istediğinizi elde edemezsiniz. Kim olduğunuzu elde edersiniz. Bu yüzden bir dahaki sefere kendinize içten içe ne söylediğinizin farkına varın. Sadece şu anda kim olduğunuz önemlidir. Her gece çok güzel bir aktivite yapan bir kadın vardı. Uykuya dalmadan önce kendi kendine yarının hayatının en güzel günü olacağını söylemezdi. Bunun yerine bu gerçekten harika aktiviteyi yapardı. Diyelim ki yarın bir randevuya çıkacak. Bu yüzden bir gece önce kendi kendine randevunun harika geçtiğine dair bir hikaye anlatır. Bir hediye aldım, sevgilim beni aldı ve en sevdiğim yere gittik. Sevgilim bana iltifatlar etti ve beni sevgi yağmuruna tuttu. Sevgilim beni gördüğü anda bana aşık olduğunu itiraf etti. Ben onun başına gelen en iyi şeyim.
Her gece böyle aktiviteler yapardı ve sonuçlar olağanüstüydü. Zihninde yarının harika bir gün olacağını düşünmekten kaçındı. Hiçbir zaman yarınki randevunun mükemmel olmasını ummadı ya da beklemedi. Sadece yarınki randevu gerçekleşmiş gibi yaşadı. Sanki o randevu bugün gerçekleşmiş gibi yaşadı. Bunu şu anda gerçekleştiğini hayal ederek yaptı ve kendine mükemmel bir randevuya sahip olma hissini verdi. Bunu kendine vermek için kimsenin yardımına ihtiyacı yoktu. Bu duygu o anda kendisine aitti. Dileğinin zaten gerçekleşmiş olduğunu hayal ederek ve hissederek arzularını varlığa çağırdı. Sonu kabul ettiği için olası bir başarısızlığa karşı tamamen kayıtsız hale geldi. Sonu kabul etmesi onun için gerçekleşmesini sağladı. Gerçekliğini bu şekilde ortaya koydu. Kendine bir başarı öyküsü anlattı. İnsanlar genellikle bir olay gerçekleştikten sonra bunu en yakın arkadaşlarına anlatırlar. Bu aktivitenin kolayca tezahür ettirmek için çok güçlü bir araç olduğunu gördüm. O talep etti ve o da karşılık verdi. Bu bana Neville'in derslerinde paylaştığı bir başarı öyküsünü hatırlattı. Her gün gözlerini kapatıp kendi kendine bu ifadeyi tekrar tekrar söyleyen bir kadından bahsediyor. Kendi kendine dedi ki, harika değil mi? Şu anda başıma harika bir şey geliyor. Yarın harika bir şey olacağını ya da olmasını beklediğini söylemedi. Şu anda muhteşem bir şey olduğunu söyleyerek bunu iddia etti. Kendini bu duyguya kaptırdı. Bu konuda bilinçaltınızda kesinlikle olumlu bir etki bırakacak detaylı bir video hazırladım. Ekranın sonunda görünen ilk videoya tıklamanız yeterli. Sesli Kitap Tadında kanalı olarak bizleri buraya kadar dinleyen arkadaşlarımızın hepsine kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepiniz gerçek olana, sevgiye emanetsiniz. Seviliyorsunuz.